Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kars İl Müftülüğü'nün hazırlamış olduğu radyo programındasınız. Sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi bütün dinleyenlerimizin üzerine olsun. Bu Ramazan nuruyla, ışığıyla bizlerin gönlüne, yüreğine, maneviyatına dolsun inşallah. Değerli kardeşlerim, İslam dininin getirmiş olduğu ölçüler insanın günahlarla kirlenmiş gönlünü tertemiz hale getirir. Dünyaya dalmış ruhunu uhrevi hayata döndürür. Dünyayı ahirete, ahireti dünyaya tercih etmeden her ikisini de Yaratan'ın razı olacağı bir yaşantıya çevirir. Bu sebeple bize sunulmuş olan bu ilkeleri benimsemeli yahut ya da hayat düsturu haline getirmeliyiz. Bu düsturlardan biri de doğruluktur. Bu yıl Diyanet İşleri Başkanlığımız Ramazan'ın temasını doğruluk olarak belirledi. Doğruluk yalancılığın zıddıdır. Doğruluktan kasıt söz söylemede, söz vermede, yaşantıda, iş hayatında, aile hayatında ama her şeyiyle doğru olmak, yalancılıktan beri olmaktır. Doğruluk kişiyi iyiliğe sevk eder, yalancılık ise kötülüğe sevk eder. Peygamber Efendimiz bir hadislerinde şöyle buyurmaktadır. Şüphesiz ki sözde ve işte doğruluk hayra ve üstün iyiliğe yöneltir. İyilik de cennete iletir. Kişi doğru söyleye söyleye Allah katında sıddık yani doğrucu diye kaydedilir. Yalancılık yoldan çıkmaya sürükler. Yani fücur. Fücur da cehenneme götürür. Kişi yalancılığı meslek edinince Allah katında çok yalancı yani kezzap diye yazılır.
Kıymetli dostlar, doğruluk ne kadar önemliyse doğru insanlarla beraber olmak da o kadar önemlidir. Yaşam yalnız başına geçirilebilecek tarzda yaratılmamıştır. Birliktelik kaçınılmazdır. Bu birlikteliklerin en güzel şekilde devam edebilmesinin yolu ise doğruluktur. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bize şöyle emretmektedir. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve doğru söz söyleyin. Ey inananlar! Allah'a karşı saygılı olun ve özü sözü doğru olanlarla beraber olun. İyilik yüzlerinizi doğu ve batı tarafına çevirmeniz değildir. Asıl iyilik o kimsenin yaptığıdır ki Allah'a, ahirete, ahiret gününe, meleklere, kitaplara, peygamberlere inanır. Allah'ın rızasını gözeterek yakınlara, yetimlere, yoksullara, yolda kalmışlara, dilenenlere ve kölelere sevdiği maldan harcar, namaz kılar, zekat verir. Antlaşma yaptığı zaman sözlerini yerine getirir. Sıkıntı, hastalık ve savaş zamanlarında sabreder. İşte doğru olanlar bu vasıfları taşıyanlardır, muttakiler ancak onlardır. Rabbim bizi muttakilerden eylesin, takvaya erişenlerden, takva elbisesini kuşananlardan eylesin. Hani doğruluk dedik ya, aklıma gelen bir hikaye var. Sizlerle paylaşmak isterim. Zamanın birinde bir gözü kör bir adam bir arayış içerisindeymiş. Farklı diyarları, farklı beldeleri dolaşıp gezmek ve tecrübe edinmek için yola çıkar. Evet, hikaye kıssa bu ya. Bir yere gelir, bir köye. Köy Körler Köyü isminde bir köydür. Köyün tamamı kördür. Görmek nedir hiç bilmemişler, hiç bu tadı, bu duyguyu yaşamamışlar. Önce uzaktan bir seyreder bunları. Nasıl yaşıyorlar? Nasıl iletişim kuruyorlar? Nasıl karınlarını doyuruyorlar? Ticaretleri nasıl? Alışverişleri nasıl? Böyle bir uzaktan seyreder bunları. Tabi bakar ki günün birinde körlerden birisi diğer kör olan bir komşusunun evinden bir şey çaldı.
Ve evine götürdü. Tabi artık dayanamaz, buna müdahale etmesi gerekiyordur. Hayatın akışı içerisinde olağan düzeni bu şekliyle bozar ve koşarak gelir köyün meydanında, ey ahali, bu adam şu komşusunun evinden şunu çaldı der. Tabi herkes hayretler içerisinde ve yargılar bir durumda bunu nereden çıkardığını, bu kanıya nasıl vardığını sorarlar. Adam ben gördüm der. Gördüm. Bunlar görmek nedir bilmiyorlar. Görmek nedir diyorlar. Nasıl bir şeydir görmek? Ben gördüm diyorsun ama görmek nedir? Ben kimin ne yaptığını görüyorum. Görmek böyle bir şey. Ve bu adam komşusundan bu eşyayı çaldı. Ben bunu gördüm diyor. Peki ispatla o zaman diyorlar. Tabi ahali toplanıyor. Kanaat önderleri orada. Herkes orada. Dışarıdalar, tecrübe edecekler. Diyorlar ki şimdi biz ne yapıyoruz? Tabi bunlar görme yetisi kayıp insanlar ama işitme yetileri çok hassaslaşmış. Ta uzaktan geleni bile hissedebiliyorlar. Tabi hissedemeyecekleri bir yere kadar bunu götürüyorlar. Oradan kendilerini görmesini ve ne yaptıklarını onlara söylemesini istiyorlar. Şimdi ne yapıyoruz diyorlar. Diyor ki ayakta duruyorsunuz. Evet doğru bildi. Oturuyorlar. Şimdi ne yapıyoruz diyorlar. Oturuyorsunuz diyorlar. Diyor. Tamam bildi. Sonra bir kısmı oturuyor, bir kısmı ayakta duruyor. Şimdi ne yapıyoruz? Bir kısmınız ayaktasınız, bir kısmınız oturuyorsunuz. Evet doğru bildi. Bu adam her şeyi biliyor demeye başlıyorlar kendi içlerinde, inanmaya başladılar. Sonra evin içine giriyorlar. Adamı göremeyeceği duvarın arkasında kalan bir bölümde evin içine geçiyorlar. Şimdi ne yapıyoruz diye sesleniyorlar dışarıya. Adam diyor ki ne yaptığınızı bilmiyorum. Neden? Ben sizi göremiyorum. Az önce gördüğünü iddia ediyordun. O az önce sizi görüyordum. Şimdi arada bir engel var, duvar var, göremiyorum. Evet, teşhis çok basittir. Bu adam hastadır diyorlar ve doktorlarını çağırıyorlar. Doktorları da görme engelli, tabii o da kör. Bunu masaya uzatıyorlar. Doktor eliyle vücudunda işte hastalığı nedir onu tespit etmeye çalışırken en son gözüne geliyor. Tek gözü sağlam olduğu için adamın, evet buldum diyor. Vücuttaki açıklığı buldum. Vücuttaki deliği buldum. Bunu kapatırsak, bu açıklığı kapatırsak olay çözülecek.
Tabi adam bunu duyar duymaz sağlam olan gözünü de kör edeceklerini anladığı için oradan kaçıp gidiyor. Ne olursa olsun tabi burada kıssadan alınacak hisse şu. Bazen çok net şeyleri görürsün, doğruları ifade edersin. İnsanlar anlamayabilir, senin yalan söylediğini bile iddia edebilir. Her ne olursa olsun doğruluk hayatın temel ilkesidir, temel ilkesi olmalıdır. Dünya hayatının güzel bir şekilde geçirilmesine vesiledir. Doğru sözlü olmayanların, işlerinde doğru sözlü bir şekilde hareket etmeyen, doğru çalışmayanların aile yaşantısı da doğru davranışlar sergilemeyenin aile yaşantısında da sonu hüsranlıktır. Mesela aile yaşantısında doğruluğu benimsemeyenler sonunda sıkıntıya düşmüşlerdir. Eve geç gelen koca doğru söz söylemeyerek eşine karşı nerede olduğunu saklar ise, evinde olanlar için kocasına doğru bilgileri kadın sunmaz ise, böyle bir hayat yavaş yavaş eşlerin birbirinden uzaklaşmalarına sebep olacaktır. Özellikle çocuklarımızın yanında doğru davranışlar sergilememiz, doğru sözler söylememiz gerekmektedir. Eğer doğru davranış sergilemezsek, doğru sözler söylemezsek, telafisi mümkün olmayan hataları beraberinde getirecektir. Mesela evde aile birlikte beraber otururken telefon geldiğinde ya da kapı çaldığında baba telefona bakan çocuğuna babam evde yok ya da kapıdaki kişiye oğlum işte de ki babam evde yok diye sözlerde bulunursa, çok basit bir şey veriyorum örnek. O zaman çocuk doğru sözün bazı zamanlarda söylenmeyeceğini zanneder ki zaman sonra büyüdüğünde babası neredeydin diye sorunca yanlış yerlerde dahi olsa çocuk doğru yerlerde dolaştığı yalanlarını söyleyecektir. Bu yalana ise başvurmasının altında yatan temel sebep aileden geçmiş olduğu yanlış eğitimdir. Kıymetli dostlar, çocuklar tertemiz bir varlıktır. Hepsi tertemiz birer varlıklardır. Bizler onları şekillendirmekteyiz. Bu sebeple onların yanında doğru davranışlar ve doğru sözler sergilememiz geleceğimiz için gereklidir. Bazen eşler birbirlerine yalan söyler, çocuklar müdahale eder. Sen çok konuşma bakayım derler. Çocuk sorduğunda neden doğru söylemiyorsun diye ana baba bazen annelerin ve babaların bilmemesi gereken şeyler vardır cevabı verilir ki bu yanlış. Zaman sonra ana babaların da bilmemesi gereken bazı şeyler vardır şekline dönüşür. Günümüzde zararlı alışkanlıklara müptela olmuş birçok gencimiz bu şekilde hatalara düşmektedir.
Çocuklarımızın nerede olduklarını tam soramıyor, sorsak dahi doğru cevaplar alamıyoruz. Neslimizin dünya mutluluğu elimizdedir ve lütfen yapmış olduğumuz kendimizce doğru olan yanlış davranışlarla bu mutluluğu hüzne çevirmeyelim. Kıymetli dostlar, iş hayatında da yine doğruluk ilkesi ışığında çalışmamak, kul hakkını ihlal etmek demektir. Bizlere verilmiş olan memuriyet, bütün milletimizin bir emanetidir. Yine ister devlet müesseselerinde, ister özel sektörde iş imkanı bulmuş isek bu bize verilen bir emanettir. Doğruluk ilkesi çerçevesinde çalışmamak ve emanete hiyanetlik etmektir. Ticari hayatta doğruluk ise ticari canlılığın devam etmesinin en önemli sebebidir. Yalan üzerine bina edilmiş ticari hayatta ne esnaf ne de müşteri bir fayda elde edemez. Müşteriyi aldatan esnaf aslında kendisini aldatmış demektir. Aldata aldata en sonunda müşterisi kalmayan esnaf elbette iflas edecektir. Esnafı aldatan müşteri ise yine kendini aldatmış demektir. Özellikle borçlu olunan yerlere zamanında borçların ödenmemesi sebebiyle esnaflar mağdur olmakta ve nice küçük müesseseler bu şekilde kapanmak zorunda kalmaktadır. Bu da küçük esnafın yok olmasına sebep olmaktadır. Peygamber Efendimizin bir hadisini hatırlatmakta fayda var. Efendimiz bizi aldatan bizden değildir buyurmaktadır. Kıymetli dostlar, arkadaşlık ilişkileri de yine doğrulukla sürdürülebilmektedir. Yalancılarla arkadaş olmak istemeyiz. Doğru sözlü olmayanların zararlarının mutlaka bir gün bize dokunacağını çok iyi bilmekteyiz. Bu sebeple biz de arkadaşlık ilişkilerimizde doğruluktan asla taviz vermemeliyiz. Doğruluk emin olmak ve güvenilir olmak demektir. Yalancı emin olmaz, yalancının asla güvenilirliği yoktur. Kim yalan konuşmayı ve yalan dolanla iş yapmayı terk etmezse Allah o kimsenin yemesini içmesini bırakmasına kıymet vermez buyuruyor hadis. Oruçla ilgili, oruç ile yalan asla bir araya gelmemelidir. Kim yalan konuşmayı ve yalan dolanla iş yapmayı terk etmezse Allah o kimsenin yemesini içmesini bırakmasına kıymet vermez. Ahlaki ilkeler ibadetlerin tamamlayıcısıdır. İmanın kemale ermesine vesiledir. Ahlaken olgunluğa ulaşmanın yolu ise İslam dininin koymuş olduğu ilkelere uymaktır. Bu sebeple ibadetlerimizi korumak, imanımızı ahlaken kemale erdirmek için ahlakımızı güzelleştirmemiz gerekmektedir.
Ahlaki ilkelerden olan ve kişiye nimetlerin en güzelini kazandıran doğruluk ise hiçbir zaman terk etmeyeceğimiz bir davranış şeklidir. Sözümüzü sevgili Peygamberimizin tavsiyeleriyle sonlandırıyoruz. Efendimiz şöyle buyurur: Şüpheliyi bırak, şüphe vermeyene bak. Zira gönül sözde ve işte doğrudan huzur, yalandan kuşku duyar. Yüce Rabbim özü ve sözü doğru olanlardan eylesin, yalana yanlışa saptırtmasın, hatalarımızı affeylesin, kusurlarımızı bağışlasın. Allah'a emanet olun. Kars İl Müftülüğü'nün hazırlamış olduğu radyo programını dinlediniz.